Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu geçen sezon Gençlik Akademisi'nden bu sezon kadromuza yeni katılan genç oyuncular arasından kaliteli oyuncuyu nasıl bulabiliriz? Kaliteli oyuncuyu bulup diğerlerini kadromuzdan göndereceğiz. Bu kaliteli oyuncuyu ya da oyuncuları nasıl bulabiliriz? Neye bakacağız bunu tespit ederken? Nelere dikkat edeceğiz? Önceliğimiz ne olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şuradan Gençlik Akademisi'ne bir gelelim önce. Şimdi geçen sezon şu yan taraftaki sağ taraftaki oyuncular arasında bu boş kutulara oyuncular seçmiştik. Kaliteli olabileceğini düşündüğümüz oyuncuları seçip bu kutulara koymuştuk. Gençlik Akademisi'ne almıştık yani. Şimdi o kaliteli olabileceğini düşündüğümüz oyuncular kadromuza geldi. Bu gelen dört oyuncu arasından şimdi en kaliteli oyuncu hangisi? Onu araştıracağız. Ona bakacağız. Onu bulacağız. Diğerlerini kadrodan göndereceğiz. Şimdi bunu yaparken şuna bakacağız. Oyuncunun yıldız kalitesine bakacağız. Mevkisine, boyuna, kilosuna ve ayağına bakacağız. Ama önceliğimiz beceri, becerileri olacak arkadaşlar. Beceriler kısmına da bakacağız. Önceliği beceriye vereceğiz. Yani seçerken kalite, kaliteli oyuncuyu seçerken önceliğimizi buradaki beceri durumuna göre seçeceğiz. Şimdi bu oyuncudan başlayalım hemen. Yıldızı altmış dokuz. Bence yüksek. Daha düşük olsa daha iyi olurdu. Kaleci arkadaşımız bir seksen altı boyunda. Kaleciye göre bence biraz düşük kalmış. bir seksen altı. Kilosu seksen üç, boyuna göre kilosu normal. Sol ayak. Bu oyuncu şu anda baktığımız kriterlerin hiçbirine uymadı. Beceri kısmına baktığımızda şimdi burada arkadaşlar oyuncunun beyaz becerileriyle gri becerileri arasındaki fark durumuna bakacağız. Kaliteli olup olmadığını aslında bu şekilde daha iyi anlayabiliriz. Yani bu oyuncu kaliteli mi, kaliteli değil mi?
Bence en net buradan anlayabiliriz. Bir de özel yetenek antrenmanı yaptırarak anlayabiliriz. Bu oyuncunun beyaz becerileriyle gri becerileri arasında pek bir fark yok. Yani en fazla yirmi fark var aralarında. yirmi fark, yirmi bir fark, yirmi iki fark. Ee, bu oyuncu burada da bizim kriterlere uymadı. Yani bu oyuncu antrenmanlarda ve maç, maçlardan sonra e, aldığı beceriler ortalama genelde gri ve beyaz hemen hemen yaklaşık aynı gibi. Yani beyaz biraz daha fazla ama griye oranla düşük kalıyor. Yani gri de çok alıyor antrenmanlarda ve e, maçlardan sonra griyi de çok alır bu eleman. O yüzden bu arkadaş bize uymadı. Bunu imzalayacağız. Parayla satacağız. Evet, imzaladık. Evet, kontrata geldik. Bunu şimdi sat dedik. Evet, diğer oyuncumuza gelelim. S T oyuncusu. elli beş yıldız şeyi kalitesi elli beş. Bu iyi. S T oyuncusu bir yetmiş yedi. Bence bir S T için çok düşük bir boy. yetmiş altı kilo. Sağ ayak. Yıldız kalitesi tamam. Ama mevkisine göre boy düşük. Beceriler kısmına gelelim. Beceriler, beceriler kısmında beyaz becerilerle gri beceriler arasında pek bir fark oluşmamış bu arkadaşta. Yani gri beceriler elli bir, otuz bir, kırk dört, otuz sekiz, kırk dokuz, otuz. Yani beyaz becerilerle arasında pek bir fark yok. Az önceki oyuncu gibi, az önceki kaleci gibi bu da maçlarda ve normal günlük antrenmanlarda gri beceriyi çok alır. Bize gri beceriden çok beyaz beceriyi çok alan oyuncu lazım arkadaşlar. O yüzden bu arkadaş da gidecek. İmzaladık. Boyu da küçük bunun hem. Bunu da gönderdik. Evet, gelelim M C oyuncumuza. M C oyuncumuz elli yedi. elli yedi normal. Boyu bir yetmiş dört. Bence çok iyi. Kilosu yetmiş üç. O da çok iyi. Çift ayakmış bak. O da iyi. Bu oyuncu şu ana kadar bütün kriterleri tamamladı. elli yedi yıldız kalitesini tamamladı. Boyu da mevkisine göre bence iyi.
bir yetmiş dört. Çift ayak mevkiye göre M C çift, çift ayak M C çok iyi. Beceri kısmında geçerse bu arkadaş kadroda kalabilir. Şimdi beceri kısmına geldik. Beyaz becerilerle gri beceriler arasında bence bayağı fark var. Bakın kafa vuruşu yirmi sekiz, bitiricilik otuz yedi, agresiflik otuz beş. Bu arkadaş biraz da defansif M C gibi duruyor. Hücum becerileri daha yüksek olsaydı daha iyi olurdu. Defans yerine hücum becerileri iyi olsaydı, tam tersi olmuş olsaydı daha iyi olurdu. Ama gri becerileri çok düşük kalmış. O yüzden bu arkadaş antrenmanlarda ve maçlardan sonraki aldığı beceriler genellikle beyaz beceri daha çok alıyor. Yani beyaz beceriyi çok alan oyuncu da bence kaliteli oyuncudur. Çünkü kendi işine yarayacak becerileri daha çok alıyor bakın. yirmi sekizde kalmış kafa vuruşu. otuz yedide bitiricilik kalmış. otuz beşte agresiflik kalmış. kırk altı ve kırk beş diğer gri beceriler. Beyaz becerilerine, beyaz becerilerine baktığınızda arada çok fark var. Bu oyuncu kalabilir arkadaşlar kadromuzda. Bunu imzaladık. Bu kadromuzda kalabilir. Evet, A M L oyuncumuza geldik. altmış yedilik yıldız kalitesi altmış yedilik, bu biraz yüksek kalmış. A M L çift ayak mevkisine göre çok iyi. Boy da ideal, normal. Kilo da normal. Beceriler kısmında evet, gri becerilerle beyaz beceriler arasında bence pek bir fark yok. Yani şu ve şu gri becerilerle bu beceriler arasında şöyle bir baktığınızda gözle görülür bir fark varsa bu oyuncu demek ki kaliteli oyuncu arkadaşlar. Beyaz beceriyi çok alıyor, gri beceriyi az alıyor. Kendi işine yarayan becerileri çok aldığı için bu oyuncu kaliteli oyuncu demektir. Bunu arıyoruz şu anda bu beceriler kısmına, bu yüzden bakıyoruz. Ama bu arkadaş gri becerilerle beyaz beceriler arasında bir fark oluşturamamış. Çok bir fark oluşturamamış. O yüzden bu arkadaşı da eledik. Çift ayaklı olmasına rağmen bu arkadaşı da eledik. İmzaladık. Oyuncuyu gönderdik.
Evet, ben genelde arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden oyuncu almıyorum kadroya. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Gençlik Akademisi'nden kadrosuna oyuncu almak isteyen ama kaliteli oyuncuyu nasıl seçeceğiz bunu bilmeyen arkadaşlar için çektim bu videoyu. Evet, şimdi gelelim antrenman kısmına. Oyuncumuza şöyle bir bakalım önce. Top sürme becerisi yüksekmiş. Pasa göre top sürme yüksek. Bu arkadaşa top sürücü yeteneği verebiliriz. Evet. Bir antrenmanı alalım arkadaşım. Oyuncuları seç. Seçtik. Evet, bir hızlı kontrol antrenmanı yaptıralım. Bakalım kaç kaç alacak. Evet, bir aldı. bir, iki. bir. Şuradan bir antrenman daha yaptıralım. iki. Bir tane daha yapalım. Daha net olsun, daha net anlaşılsın. iki. Evet, Gençlik Akademisi'nden genelde zaten en fazla bu şekilde alan oyuncu çıkıyor. Bugünkü videomuzda bu kadardı sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.